Herkese merhabalar çocuklar. 4. sınıflar için genel değerlendirme sorularımın devamındaki soruları çözeceğiz. 21. sorudan tekrar başlıyoruz. 5. sayfamızdayız. Hemen bakalım sorumuz neymiş? Bir çıkarma işleminde hemen şöyle bir çıkarma işlemi yapalım. Fark 320'dir. Yazıyoruz. Eksilen sayı 140 artırıldığında, bakın çıkan sayı mı eksilen sayı? Burayı 140 artırırsam diyor. Yeni fark kaç olur? Buraya ne olur diyor. Bunun için şu bilgiyi bilmeniz gerekiyordu. Daha önce de tekrar etmiş ve soru çözmüştük. Demiştik ki eksilen sayı ne kadar artarsa fark da o kadar artar. Eksilen sayı ne kadar azalırsa fark da o kadar azalır demiştik. Yani eksilene ne oluyorsa farka da aynen o oluyordu. Bu bilgiyi unutmuyoruz. İsterseniz kavramak için küçük sayılardan yan tarafta bir çözelim. Mesela demiştim ki 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Eksilen sayıyı 2 arttırdığınızı düşünün. Ne olur? 5, 2 artarsa 7 olur. Bakın çıkanı hiç ellemedim. Aynen buraya yazıyorum. Kalanım ne oldu? Fark 5 oldu. Bakın 3'tü 5 oldu. Gördüğünüz gibi bu da 2 arttı. 3'e 2 eklersem 5 olur. Yani eksileni 2 arttırdığım sonucum 7 oldu. Dolayısıyla farkım da otomatik olarak 2 arttı. Sonucum 5 oldu. Burayı unutmuyoruz çocuklar. O yüzden ne yapacağız? Eksilen 140 arttıysa 320'ye biz de 140 arttıracağız. Bu da 460 olacak. Evet, 22. sorumuza bakalım. Bir çıkarma işleminde fark 540'tır. Eksilen sayı 320 azaltıldığında, bakın bu sefer burayı 320 azaltacakmışız. Yeni fark kaç olur? Demiştim ki size eksilene ne oluyorsa farka da aynısı oluyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Farkı da 320 azaltacağız. 540'tan 320'yi çıkarıyoruz. 220 buluyoruz cevabımız. Yeni farkım 220 olacakmış. Şimdi gelelim 23. sorumuza. Bir çıkarma işleminde yine fark 680'dir diyor. Çıkan sayım yani burası 220 artırıldığında bu kez çıkan sayıyla ilgili bir şey yapacağız. Yeni fark kaç olur? Buna ne olur diyor. Burada da demiştik ki arkadaşlar çıkana ne oluyorsa farkı onun tam tersi oluyor. Çıkan 220 mi artırılıyor? Aa, bir dakika, şurası artırılıyor demiş. Ben eksi koymuşum yanlışlıkla. O zaman farkı 220 azaltacağız. Çıkan ne kadar artıyorsa fark o kadar azalır. Çıkan ne kadar azalıyorsa fark o kadar artar. Tam tersi. Bunu da bir elma örneğiyle göstermiştim sizlere. Bir daha tekrar etmek istiyorum. Mesela bakın benim bir elmam var. Bu benim birazdan ısıracağım Eksilen elmam. Çünkü ısırırsam elmam azalacak, değil mi? Diyelim ki ben şu kısmı ısırdığımı düşünün. Burası neresi? Burası çıkan. Isırdığım kısmı çıkardığımı düşünelim. Şimdi şu kısımda yeşil olan kısımda geri kalan elmam olsun. Buraya da fark diyelim. Bakın ben burada çıkanı arttırmışım, gördünüz mü? O zaman çıkanı arttıralım. Çıkan neresi? Kırmızı kısım. Burayı arttıralım bakalım beraber. Evet, daha fazla yedim, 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 yedim. Ne oldu? Bakın yeşil alan azaldı. Yani farkım azaldı. Çıkan artarsa fark azalır gördüğünüz gibi. Çıkana ne oluyorsa farkı onun tam tersi oluyor. O yüzden biz de ne yapacağız? 680'den 220'yi çıkaracağız. 0, 8'den 2 çıktı 6 kaldı. 6'dan 2 çıktı 4 kaldı. Cevabım 460 olacaktı. Bir çıkarma işleminde yine aynı soru tarzlarından biri. Fark 470'tir. Tamam. Çıkan sayım 180 azaltıldığında. Bakın burası 180 azalıyormuş bu kez. Artmıyor. Yeni fark kaç olur? Buraya ne olur? Ben size demiştim ki bir önceki soruda eğer çıkanım azalıyorsa farkım artıyor. Çıkana bir şeyler olduğu an farka onun tam tersi olur demiştik. O yüzden bu azalıyor ama ben bunu arttıracağım farkı. 470'i 180'e ekleyeceğiz. 7, 8 daha 15, elde var 1, 4, 1 daha 5, bir de elde 6 oldu. Cevabım 650 olur diyeceğiz. Ve son sorumuz bir çıkarma işleminde hemen şöyle bir çıkarma işlemi yapalım. Fark 510'dur. Evet. Koyduk. Eksilen sayıyı yani bunu 100 arttırıp burayı 100 arttırmışız. Çıkan sayıyı 130 azaltırsak burayı da 130 azaltmışız. Yeni fark ne olur? Şimdi bildiklerimizi uygulayacağız. Ne yapıyorduk? Önce eksilenden başlayalım. Eksileni 100 arttırmışız. O zaman farka ne olur arkadaşlar? Eksilene ne oluyorsa farka da o oluyor demiştik. Dolayısıyla fark da 100 artacak. Önce bunu bir halledelim. 5, 1 daha 6. Şu an 610 oldu farkım. Devam edelim. Çıkanı ne yapmışız? Buradayız. 130 azaltmışız. Şöyle bir bilgi vermiştim size. Farka ne oluyor? Çıkana ne oluyorsa farka tam tersi oluyor demiştim. O zaman burada 130 azaltmışız fark çıkanı. Farkı 130 arttıracağız. Şimdi 610'a 130 ekleyeceğiz. Tam tersini yapacağız.
Cevabım 740 olacak. Evet, buradaki eksilen çıkan fark konularımızda hem bir tekrar etmiş olduk hem de üzerinden geçtik. Umarım burada yanlışımız yoktur. Eksiklerimiz varsa tamamlayalım. Bu bir genel değerlendirme olduğu kadar tekrar çalışmasıdır çocuklar. Lütfen iyice bir kavrayalım. Benzer soruları tekrar soracağım. Başarılar diliyorum. Bir sonraki kağıdımıza tekrar görüşmek üzere.